Arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu Red Bull firmasının sahibi olduğu takımlar sizlerle paylaşacağım. Red Bull firmasının sahibi olduğu takımlar FC Liefering, Red Bull Brasil, New York Red Bulls, Salzburg ve Leipzig. Bunlar dışında Leeds United'ı da 2013 yılında almayı istemişti ama alamamışlardı. Şimdi de tanıdığımız bir takım olan Kasımpaşa'yı istiyorlar. Arkadaşlar, bu takımları ayrıntılı bir şekilde paylaştım. Hadi izleyelim. 5. sıra FC Liefering. Avusturya Bundesliga 2. Liginde yer alıyorlar. 2012'de Red Bull firması satın aldı ve o tarihten itibaren kulüp Red Bull Salzburg'un altyapısı gibi hizmet ediyor. Eski adı USK Anif adına lisans almaya devam ettikleri için FC Liefering Avusturya Bundesliga'da yer almaya Avusturya 2. Liginde yer almaya devam ediyorlar. 2013 ve 2017'de yine 1. Lige Avusturya Bundesliga çıkmaya çok yaklaşsalar da üst lige çıkamadılar. Çok önemli oyuncular yetiştirmiş bir takım. Red Bull Brasil, Red Bull firması tarafından 19 Kasım 2007'de kuruldu. Sao Paulo'da yer alan takım Sao Paulo eyaletinin en üst düzey liginde mücadele ediyor. Corinthians, Palmeiras, Santos, Sao Paulo gibi takımların mücadele ettiği ligde yer alan takımın amacı genç futbolcu üretimi yapmaktır. Red Bull Salzburg, SV Salzburg olarak 1933 yılında kurulan takım 6 Nisan 2005'te Red Bull'un kulübü satın almasıyla Red Bull olarak adını değiştirdi. Takım ondan sonra yerel ligde oldukça başarılı oldu. Avusturya 2. Lig'de Red Bull'dan önceki süreçte sadece 3 şampiyonluğu bulunan Red Bull Salzburg 2007-2006 sezonundan itibaren geçen süreçte sonuncusu bu sezon olmak üzere 10 şampiyonluk daha kazandı. 2. New York Red Bulls. 1994'te New York Metro Stars olarak kurulan takım 2006'da Red Bull'un satın almasıyla New York Red Bulls olarak adlandırıldı. MLS'te mücadele eden takım 2008'de final oynadı. Geçtiğimiz sezon normal sezonu birinci sırada tamamladı ama Doğu Konferansı'nın finalini kaybetti. Red Bull Leipzig. Bugün 10. kuruluş yılını kutlayan Red Bull Leipzig, RasenBallsport Leipzig olarak geçiyor. Red Bull'un kurduğu takımın amacı Bundesliga'da Bayern Münih saltanatına son vermek. Bundesliga 4. sezonunu tamamlayan takım ilk sezonunda ikinci oldu. Geçtiğimiz sezon 3. bu sezon ise 2. sırada yer alıyor.